Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bizim evin en sevilen kurabiye tariflerinden biri olan brownie kurabiyeyi kahve aromalı denedim ve sizlerle paylaşmak istedim. Ee, çok da hafif oldu. Sizlerle hemen tarife geçelim. yüz yirmi beş gram yağımızı oda sıcaklığında erittikten sonra bir çay bardağı toz şeker, bir tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ ile birlikte güzelce karıştırıyoruz. Ardından kuru malzemelerimizi ilave edeceğiz. üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar da un ilavesi yapıyoruz. Un miktarını, e, sizler kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Oyun hamuru kıvamında bir hamur olacak. Hamur yoğurma makinesiyle elle yoğrulan hamurun un alma, e, durumu birazcık değişebiliyor az da olsa. Şöyle göstereyim. Çok yumuşak bir hamur olursa kurabiyeleriniz fırında yayılır. Eğer ki çok sert bir hamur olursa da şerbetini güzel çekmez, taş gibi olur. Şöyle gösterdikten sonra hemen şekil verme işlemine geçiyoruz. Ceviz büyüklüğünde bezeler alalım ve tepsimizin içerisine dizelim. Bu arada fırınımızda yüz seksen derece ayarına getirmeyi unutmayalım. Fırınımız iyice ısınmış olması gerekiyor. Kurabiyelerimiz hazır. Fırınımız da güzelce ısındı. Hem çok bereketli bir tarif oluyor hem de çok hafif oluyor. İftar sonrası için de denemenizi tavsiye ederim. Hemen şerbetini yapalım. Şerbetini kaynatmıyoruz. Bu anlamda da pratik bir tatlı oluyor. Ee, kahve bir yemek kaşığı granül kahve ekliyoruz. Markası önemli değil. E, suda çözünebilen kahvelerden olması yeterli. iki su bardağı ılık süt ilave ediyorum. Oda sıcaklığındaki yani. bir su bardağı da toz şeker ilave ediyorum ve bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum şeker eriyene dek. Şerbetimizi kaynatmıyoruz ama sütümüz de dolaptan çıktığı gibi olmasın. Şeker erimekte güçlük çekebilir. İçerisinde kahve olmasına rağmen böyle çok yoğun bir kahve tadı gelmiyor ama çok güzel karamelli bir, e, lezzet oluyor. İnanın o kadar güzel ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yani bir kere şans verin. Fırından çıkan kurabiyelerimizi, e, hemen servis tabağımın içerisine alıyorum. Bunun içerisinde, e, kahve sosla buluş-, buluşturacağım. Pişme süresine gelince de, e, fırında çatlamaya başladıktan sonra, e, iki üç dakika sonra alabilirsiniz. Yani on üç dakikada falan pişiyor bu kurabiyeler. Çok hızlı pişiyor. Kakaolu olduğu için de aldanmayın, hemen yanabilir. E, fırından çıktığında birazcık yumuşak oluyorlar ama beklediğinde, e, sertleşiyorlar. Hepsinin üzerine gelecek şekilde hazırlamış olduğumuz kahveli karışımımızı döküyoruz. Bu şekilde beklemeye, e, bırakalım ve tamamen şerbetini çektikten sonra artık servise hazır olacak. Üzerine de güzel bir çikolata hazırladım. Benmari usulü erittiğim, e, çikolatalarla üzerlerini fındıkla birlikte süsledim. Kat kat bir lezzet oldu.
Özellikle de çocukların bayılacağı bir lezzet. E, bu üzerindeki çikolata e, soğuduktan sonra donacağı için güzel bir katman oluşturuyor. E, sizler koyu kıvamlı bir çikolata sos da ilave edebilirsiniz ama benmari usulü eritilen çikolatanın lezzeti çok daha başka oluyor. Kahvaltılık çikolata da ekleyebilirsiniz bu arada. E, kıvamı değişebilir ama e, o an için çikolatanız yoksa değerlendirebilirsiniz. Kahvaltılık çikolatayı e, daha akışkan bir kıvama getirmek için bir kasenin içerisinde eritin. Sonrasında çikolataların üzerine bu şekilde dökebilirsiniz. Bir kısmını sade olarak bıraktım. Bir kısmını çikolatalı yaptım ben. E, kurabiyelerim hepsi bu tepsinin içerisinde değil. Diğer kabın içerisinde de var. Bunun içinde hepsi sığmadığı için siz şu an az görüyorsunuz. Kalan kısımları da ben çikolatayı bulamamıştım. Sade olarak hazırladım. Bu şekilde hazır. Yaklaşık bir iki saat sonra yemeğe hazır bile. Çikolatalar e, dolapta soğuması için e, yarım saat kadar dolaba atabilirsiniz. Oda sıcaklığında da bekletebilirsiniz. Servis e, önerisi olarak e, bence soğuk çok daha güzel oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hemen sizlerle kıvamını paylaştıktan sonra videomu sonlandıracağım. Videomu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İlk defa videomu izliyorsanız, kanalıma abone değilseniz sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Bildirimleri açarak videolarımdan anında haberdar olmuş olabilirsiniz. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Yeni videolar ve yeni tariflerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.